ALTINKUM Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde havuzlu site içerisinde müstakil villalarımızın sunumunu yapmak için geldik. Villalarımız 3+1 açık mutfaktan oluşuyor. Hepsinin kendine ait müstakil bahçesi de var aynı zamanda. Gayet güzel, şık bir şekilde tasarlanmış, modern mimariye sahip güzel bir sitenin sunumunu yapmak için geldik. Villalarımızın fiyatı 7 milyon 950 bin TL'den başlıyor. Müstakil villalarımızın fiyatı 7 milyon 950 bin TL'den başlıyor. Fiyatlarımızda pazarlık payı mevcut. Araç takasına ve Didim içi daire ve arsa takasına da açık villalarımız. Gayet güzel bir site dedik. Bütün villaların kendine ait müstakil bahçesi bulunuyor. Sitemizin bahçe duvarları da taş duvar işçiliğiyle yapılmış. Bu da gayet pahalı ve ömürlük bir işçilik. Dediğim gibi herkesin kendine ait müstakil bir bahçesi bulunuyor. Güzel bir site, tamamen modern mimariye sahip, güzelce tasarlanmış. Bu villayı tanıtacağız. Toplamda burada 4 adet müstakil villa var. Hemen karşı taraftaki sitemizde aynı firmaya ait, aynı anda yapıldı. Orada da satılık villalarımız var. Havuzumuz da öbür taraftaki bloklarda bulunuyor. Videonun sonunda havuzu da göstereceğiz. Kapanışı havuz başında yapacağız. Şöyle bir etraflıca gezelim villamızın arka taraftaki bahçesine de bakalım. Burada salondan çıkış yapabileceğimiz bir zemin terasımız da bulunuyor. Buranın üstünü de kapatıp cam balkonla çevirip burada bir kış bahçesi alanı da kendinize yaratabilirsiniz. Burada gayet geniş gördüğünüz gibi bir bahçe alanımız var. Buranın belli bir bölümü yan villaya, belli bölümü size ait. Burada çim çalışmamız yapılmış. Güzel palmiye ağaçlarımız ekilmiş. Güzel ağaçlarımız da var burada ekilen. Dediğim gibi her villa tamamen bağımsız bir şekilde burada bahçesi de bulunuyor. Girişlerimiz de tamamen ayrı. Gayet güzel. Otopark alanlarımız da var ama yeterli araç sığar mı bilmiyorum. Herkes aynı anda gelirse burada otopark alanlarımız da var ama her villaya bir araç düşmüyor tabii ki de. Aynı zamanda genelde gurbetçilerin de yoğun bir talebi olduğu için herkesin aynı anda geleceğini düşünmezsek burada aracınızla park edebileceğiniz bir alanınız da bulunuyor aynı zamanda. Hemen villamızın içerisine doğru geçelim isterseniz. Çelik kapımızdan giriş yapar yapmaz burada bir koridor alanı bizi karşılıyor. Merdiven altında değerlendirmemişler. Oraya kendinize bir kiler alanı yaratabilirsiniz orada. Buraya kendinize bir kapak, dolap yaptırıp kendinizi evin fazla eşyalarını koyabileceğiniz bir alan oluşturabilirsiniz. Buraya da kendinize bir vestiyer yaptırabilirsiniz. Giriş katta hemen burada bir banyo lavabo alanımız var. Burada gayet geniş bir banyo alanına sahibiz. İçeride burada bir havalandırmamız var. Burada güzel bir duşakabinimiz var. Hemen burada Visan marka gömme rezervuarımız. Tam karşımda da Kristal marka Hilton lavabomuz bulunuyor. Hemen onun yanında da salon ve mutfağa giriş yapıyoruz. Burada gayet geniş, kullanışlı salon ve mutfağımız var. Mutfağımız hemen burada ayrı mutfak olarak da kullanabilirsiniz. Ayrı mutfak gibi tasarlanmış daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Yerlerde 60'a 120 porselen seramik çalışmamız var. Tavanda spot aydınlatmalarımız var. Ortaya da güzel bir avizemiz gelecek. Hemen burada o dışarıda bahsettiğim zemin terasına çıkış yapabileceğimiz boydan penceremiz bulunuyor. Aynı zamanda bütün pencerelerimizde sinekliklerimiz takılı. Otomatik panjur sistemine de sahip bütün pencerelerimiz. Tam karşıya televizyon ünitesi yeri düşünülmüş. Televizyon ünitesinde de televizyonunuzu buraya koyabileceğiniz bir alanınız var. Uydu çıkışları ve internet çıkışları burada dışarıya verilmiş. Hemen burada da dışarıdan çok güzel bir görüntü sağlıyor villanın dış cephesinde. Reflekte camlarımız bulunuyor. Burada içeriden dışarısı gözüküyor ama dışarıdan içerisi gözükmüyor. Hemen burada da açık mutfağımız bulunuyor. Beyaz renkte lake malzemeden mutfak dolaplarımız var. Çok güzel bir mutfak tezgahımız var. Granit malzemeden yapılmış. Şöyle biraz yakınlaş istersen tezgahımıza doğru. Çok güzel desenleri var mutfak tezgahımızda. Hemen burada arkadaki o bahçe alanında bir hem servis penceremiz hem de havalandırma olarak kullanabileceğiniz bir penceremiz bulunuyor. Bunun da tabii ki panjur sistemi sahip. Tezgah arasında 10'a 20 karo, siyah renkte 10'a 20 karo seramik çalışmamız bulunuyor. Burada fırınımız, ankastre setimiz ve davlumbazımız da müteahhit firmanın hediyesi. Hemen bulaşık makinesini koyabileceğiniz yeriniz burada mevcut. Buraya da buzdolabınızı koyabileceğiniz bir alanınız bulunuyor. Dediğim gibi 3+1 açık mutfak bir villa gezeceğiz. Bahçe dubleksi olarak tanıtacağız. İki katlı yani. Triplex değil, bahçe dubleksi. Üst kata odalarımıza doğru çıkalım. Alüminyum korkuluklarımız takılmış. Basamaklarımız mermerle kaplanmış. Burada alt tarafta da var, üst tarafta da var. Sabit pencerelerimiz bulunuyor. Merdiveni aydınlatmak için. Dediğim gibi toplamda 3 tane yatak odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Hemen burada bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var. Şöyle genel kullanım banyo lavabodan başlayalım. Burada güzel bir duşakabini yapılmış. Güzel bir duş yerimiz var. Havalandırma penceremiz de bulunuyor. Visan marka gömme rezervuarımız ve Creavit marka Hilton lavabomuz bulunuyor burada. Hemen burada ilk yatak odamızdayız. Yerlerde 60'a 120 seramik çalışmamız var. Tavanda güzel bir spot aydınlatmamız bulunuyor. Burada yan tarafları sabit, ortası çift açılımlı bir penceremiz bulunuyor. Bütün pencerelerimizin sineklikleri takılı ve otomatik panjur sistemine sahip demiştik. Yatak başlık yeri tam karşıya düşünülmüş. Yatak başlığımız için prizler de konumlandırılmış.
Hemen burada ikinci yatak odamızdayız. Biraz daha geniş bir oda. Bir tane balkonumuz da bulunuyor. Yine yerlerde seramik çalışmamız, tavanda spot aydınlatmamız. Burada bir çift açılımlı penceremiz bulunuyor. Dediğim gibi hemen burada da bir tane balkonumuz var. Çevrede hep villaların olduğu bir bölgedeyiz. Yapılaşmanın yoğun olduğu, talebin yoğun olduğu bir bölge Efeler Mahallesi. Sınav Koleji'nin hemen altında bulunuyor. Şöyle çevreyi de gösterelim. Zaten inşaatlar da şu an devam ediyor. Hep villaların yapıldığı bir bölge. Sitemiz de gayet güzel olmuş. Biz çok beğendik. Gayet güzel bir mimariye sahip sitemiz. Hemen burada son yatak odamızdayız. <coughs> Ebeveyn banyolu bu yatak odamız. Yine yerlerde seramik çalışmamız bulunuyor. Yatak başlık yerimiz buraya düşürülmüş. Yatak başlığı için prizlerimiz de bırakılmış. Dediğim gibi o alt katta salonda da var bu hizada. Dış cepheden gayet güzel bir görüntüsü oluyor. Reflekte camlarımız kullanılmış. Buradan bu da gayet güzel bir hava katmış. Hemen burada da ebeveyn banyomuz bulunuyor. Burada ebeveyn banyosu için yeterli bir alanımız var. Burada bir duşakabin yeri bırakılmış. Burada bir havalandırma penceremiz var. Visan marka gömme rezervuarımız ve Hilton lavabomuz da tam karşıda bulunuyor. Şimdi <clears throat> havuz kenarına geçeceğiz. Kapanışı orada yapacağız. Havuz kenarında tekrardan görüşmek üzere. Tekrardan herkese merhabalar. Şu an havuz başındayız. Burada yarı olimpik bir yüzme havuzumuz var. Karşıda şezlonglarınızı koyabileceğiniz gayet yeterli bir alanımız bulunuyor. Tam karşımda bir yapay şelalemiz var. Havuzumuz savaklı sistemden yapılmış. Denge deposu ve motor alanı da hemen buraya bırakılmış. İki tane yan yana site, aynı firmaya ait. Tam karşımızdaki müstakil villayı tanıtmıştık az önce. Burada da villalarımız var. Burada bitişik nizam ve tam bu köşede de bir tane tam müstakil villamız bulunuyor. Bitişik nizam villalarımız da 265 bin dolardan başlıyor. Yaklaşık 6 milyon 800, 6 milyon 900 bin lira civarında bir şey yapıyor. Müstakil villalarımız da 7 milyon 950 bin liradan başlıyor. Dediğim gibi Didim Efeler Mahallesi'nde havuzlu site içerisinde müstakil bahçeli villalarımızın sunumunu yaptık sizler için. Villalarımız 3+1 açık mutfaktan oluşuyor. Fiyatlarımız bitişik nizamlar 265 bin dolardan başlıyor. Müstakil villalarımız 7 milyon 950 bin liradan başlıyor. Pazarlığımız mevcut. Didim içi daire ve arsa takası, aynı zamanda araç takasına da açık villalarımız. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, sağ alttaki butondan Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.